AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, partisinin sekizinci olağan kongre sürecine ilişkin basına açıklamalarda bulundu. Hafta sonuyla birlikte Türkiye buluşmalarının tamamlanacağını söylerken sırada il ve ilçe kongrelerinin on iki Ekim'de başlayacağını duyurdu. Merakla beklenen o büyük kongre için de Nisan ayını işaret etti.
Olağan kongre sürecimizde de inşallah delegelerimizden mahallelerimize, ilçelerimizden beldelerimize, illerimizden genel merkeze kadar değişimin adresi olacak AK Parti.
AK Parti'de büyük kongre hazırlıkları sürüyor. Değişim adımlarının atılması beklenen organizasyon için gözler Mayıs ayına çevrildi. Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir ise Nisan'ı işaret etti.
on iki Ekim'de başlayacak ilçe ve belde kongre maratonumuzu Nisan ayında yapacağımız büyük kongremizde taçlandıracak.
Ancak son karar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'da. Merkez Yürütme Kurulu Nisan ayı önerisini Erdoğan'a pazartesi günü sunacak.
sekizinci olağan kongre sürecinin partimiz, milletimiz ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyoruz.
AK Parti Teşkilat'tan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, genel merkezde gazetecilerle bir araya geldi. sekizinci olağan kongre sürecine giden yol haritasını anlattı.
Türkiye buluşmalarında finali yarın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın katılımıyla Haliç Kongre Merkezi'nde saat on yedide yapacağız. Aynı zamanda on iki Ekim'de başlayacak kongrelerimizin de startını vermiş olacağız.
AK Partili kurmaylar bu süreçte sahada olacak. Sokaklarda standlar kurulacak. Vatandaşlar dilek, istek ve şikayetlerini orada bulunan sandığa atacak. Oluşturulacak rapor bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletilecek.
Milletimiz yine umudunu, yine kendisine dair meselelerin çözümünde adres olarak AK Parti'yi görüyor. Bunu çok güçlü bir şekilde hissettik. Milletimize müteşekkiriz.
AK Parti'nin il ve ilçe teşkilatlarında çok sayıda isim değişti. O değişim süreci kongrede devam edecek.
Genel seçim sonrası Türkiye genelinde kırk bir ilde il başkanımızı değiştirdik. beş yüz kırk yedi ilçede de ilçe başkanımızı değiştirdik.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in erken seçim çağrıları da gündemindeydi Kandemir'in. Bu çıkışın nedenini parti içindeki tartışmaları örtmek olarak niteledi. iki bin yirmi sekiz yılına kadar seçim yapılmayacağının altını çizdi.